Sevgili yükselen akrepler, Nisan iki bin yirmi üçü konuşacağız. Sizleri beklettim, özür diliyorum. Çünkü ufak bir soğuk algınlığı yaşadım. Sesim e, kısılmıştı, sesim çıkmıyordu. Dolayısıyla Nisan ayı burç yorumlarıma biraz ara vermek durumunda kaldım. Ama şu an enerjim gayet yerinde ve devam diyoruz. Ve bakalım sizler için neler var. Şimdi özellikle Koç enerjisi, Jüpiter, Merkür, Güneş, çok yoğun bir altıncı ev teması var. Demek ki odağınız rutininiz, günlük hayatınız, işiniz, sağlığınız, e, her türlü sabah yataktan kalkıp akşam yatana kadar yaptığınız rutin dediğimiz alanınızda. Oralarda zaten Jüpiter size şanslar, fırsatlar da veriyor. Sizi koruyor, merak etmeyin. Ama orada tabii özellikle hep bunu söylüyordum. Kilo alımına, işte e, karaciğere, e, tatlı tüketimine, abartmaya, yemekleri, zevkleri abartmaya karşı temkinli olmamızda fayda var. Fakat burada dikkat edeceğiniz konu özellikle e, rutininiz, sağlığınız ve iş hayatınızla alakalı, çalışma arkadaşlarınızla alakalı temalarda oldukça yoğunsunuz. Çok çalışıyorsunuz, çok meşgulsünüz, network kuruyorsunuz, gerçekten çok çalışıyorsunuz. Ama orada özellikle e, yabancılardan yana da çok büyük fırsatlar var. Belki bazı akademisyenler, bazı yabancılar iş hayatınızda, iş ortamınızda, bazı eğitimlerde size fırsat olarak gelebilir. Unutmayın ki Mars Yengeç Burcu'nda ve yirmi Mayıs'a kadar da orada olacak. Tabii dokuzuncu evinizdeki bir Mars size görünür olmayı da, yani medya tarafında, e, hukuk konularda, yurt dışı temalarında, akademik temalarda da bir enerji veriyor. Görünür olmak istiyorsunuz. Belki yurt dışına gitmek istiyorsunuz. Belki akademik çalışmalar yapmak istiyorsunuz. Eğitim almak istiyorsunuz. Medyada görünür olmak istiyorsunuz. Her ne oluyorsa orada dikkat edin. Çünkü Mars Yengeç'te çok rahat savaşan bir enerji değil. Biraz pasif agresif çalışan bir tarzı var. O da öyle. Ama orada özellikle medya, yurt dışı temaları size çok çok açık. Bu konuda içiniz rahat olsun. Şimdi üç Nisan'da Merkür Boğa burcuna geliyor. Ve yedinci evinize gelen Merkür'le beraber artık odağınız biraz hani çalışmak, hizmet etmek, günlük hayat, rutin, yemeniz, içmeniz, sağlığınız, tamam bunlar güzel. Ne yapıyorsanız yapıyorsunuz ama biraz da hayatın e, ilişkiler alanına bakıyorsunuz. Biraz daha e, romantik ilişkiler, partnerlik nedir, iş arkadaşlığı, ortaklık, yani her türlü akitle yapılan temalarda odağınız olacak. Ve Merkür Boğa'nın orada Sağlam, güvenilir, maddi manevi konfora, değere önem veren enerjisiyle karşınıza gerçekten akıllı insanlar, ticaret yapan insanlar, belki e, entelektüel insanlar gelecektir diye düşünüyorum. E, ve orada e, siz de ticarette, danışmanlıkta daha yoğun olacağınız, belki daha maddi manevi güvenceyi düşüneceğiniz zaman dilimlerindesiniz. Şimdi altı Nisan'da Terazi burcunda bir dolunay var. Bu dolunay on altı derecede oluyor. on altı derece Koç, on altı derece Terazi'de ve bu sizin sağlık hattı dediğimiz, hizmet hattı dediğimiz, çalışma alanı dediğimiz, işte yemeniz, içmeniz, günlük hayatınız, kolektif alan, karmik alan ya da sizden gizli, arkanızdan dönen işler, gizli saklı olayların ortaya çıkacağı bir alan. Şimdi buradaki dolunaylarda genelde bir, eğer iş hayatınızla alakalı vermeniz gereken bir karar varsa, iş yerinizde hizmet verdiğiniz, hizmet aldığınız alanlarda kişilerin hayatıyla alakalı bir karar, bir sonuç, bir bitiş, bir nihayet olabilir. Ya da sağlığınızla alakalı e, bir diyet konusu, karar veriyorsunuz. Artık diyete başlıyorum ya da diyetiniz bitiyor. Tamam diyor diyetisyen, artık istediğin kiloya ulaştın. Yani bir hasat, bir sonuç. Ya da sağlığınızla alakalı bir tedavi sürecindesiniz. Size diyorlar ki tamamdır artık e, bitti tedaviniz, sonuç alındı, hasat alındı ya da tam tersi bir karar alabilirsiniz bu konularda. Ve orada özellikle e, arkanızdan dönen bazı işlerin de ortaya çıkışıdır. Çünkü işin içinde on ikinci ev vardır. İşin içinde gizli konular, karmik alan, kolektif alan ve Tanrı'nın bildiği bizim bilmediğimiz bir alandır. Demek ki orada günlük hayatınız, rutininizle alakalı, sağlığınızla alakalı, iş hayatınızla alakalı bazı temalarda neden bazı şeylerin size verilmediğini, neden bazı şeylerin sahip olunamadığınızı ya da neden bazı şeyler olmuyorduğunun belki bu dolunayda ışığıyla pat diye önünüze gelecek. Diyeceksiniz ki aa demek ondan böyleymiş. Demek bu iş ondan böyle akmıyordu. Ya da demek sağlık konusunda, hizmet konusunda yaptıklarım demek bundan olmuyordu. Bir aydınlanmadır. Dolunaylar daima bir karar, bir hasattır ya da bir bitiştir. Belki çalıştığınız ortamda birileriyle tamam diyeceksiniz, bu kadar yollar ayrılacak. Ya da diyeceksiniz ki ben artık beslenmemi değiştiriyorum, kılık kıyafetimi değiştiriyorum. Ee, sabah kalkıp artık ıhlamurla güne başlıyorum vesaire vesaire. Her şey mümkün. Ve unutmayın ki <clears throat> sevgili yükselen akrepler, Plüton Kova burcunda küçük bir prova yapıyor.
Demek ki on bir Haziran'a kadar aslında Plüton sizin haritanızın dip noktasından geçiyor. Yani köklerinizle alakalı çok büyük dönüşümler var. Ve kendi hali hazırdaki eviniz, yuvanız, sahip olduğunuz yuva, kurduğunuz yuva ile alakalı da çok büyük değişimler var. Bu konuda detaylı bir yayın yaptım Plüton Kova hakkında ve yükselen burçlara göre. Arzu ederseniz bakarsınız, daha detaylı çünkü. Ama bunu bilin ki on bir Haziran'a kadar çok küçük bir Plüton Kova provası yaşayacaksınız. Ve orada e, babanızın evi, köklerinizle alakalı belki bazı manipülasyonlar, e, bazı güç savaşları, e, bazı köklü değişimler ya da belki orada başka şeyler bulacaksınız. Belki şifa çalışmaları, belki dip, çünkü burası en dibiniz, geldiğiniz yer ve gideceğiniz yer. Dolayısıyla kendi içsel yolculuğunuzla alakalı çok önemli belki uyanışlar. Ee, belki adeta küllerinden yeniden doğma enerjisi diyorum ben ona Plüton'da. Orada yerin altında çok büyük bir zenginlik de bulabilirsiniz. Yerin altında gizli kalmış şeyler de bulabilirsiniz. Belki bazı sırlara vakıf olacaksınız köklerinizle alakalı. Bakalım neler olacak. Her ne olacaksa orada bilin ki çok köklü değişimler, karizma ama manipülasyon ve güce, güç kullanımına dikkat edin lütfen. Şimdi on bir Nisan'da Venüs İkizler Burcu'na geliyor ve sekizinci evinize gelen Venüs size şanslar verecek. Para, başkalarının parası, miras teması ya da eşin parasıyla alakalı artış. Ya da belki bir kredi bekliyordunuz, işte vergi, nafaka, borsa, emeklilik, yani toplu bir para girişi. Orada tabii bu başkalarından gelen para, yani sizin emeğinizle, mücadelenizle, eforunuzla, yeteneğinizle kazanıp cebinize koyduğunuz bir para değil burası. Evet, yani bu Venüs'ün İkizler Burcu seyri sekizinci evinizdeki size dediğim gibi başkalarından gelen paralarla alakalı bonuslar, fırsatlar verecek. Burası aynı zamanda psikolojik alanımız, cinsel alanımız, mahrem alanımız, çok başkalarıyla paylaşmadığımız, biraz belki krizlerin de olduğu bir alan. Ama krizlerden bile fırsat çıkaracaksınız aslında. Ve orada size şanslar gelecek. Ee, dediğim gibi e, daha e, size ait olmayan paralar, sizin emeklerinizle kazandığınız bir para değil orası. Başkalarından gelen paralar, e, işte dediğim gibi kredi, vergi, borsa, nafaka, emeklilik gibi toplu bir para girişi için Venüs ikizlerde, Venüs ikizlerin o daha hafif, daha esnek enerjisi, daha değişken enerjisi size orada şanslar verir diye düşünüyorum. Bu sekizinci ev temasında hem miras konusu hem başkalarının kaynakları temalarında oldukça, bir de orası tabii krizlerin de alanı. Yani belki hayatınızda krizler oluyor ama Venüs orada size fırsatlar veriyor. Belki bunları fırsata çeviriyorsunuz hani. Bunların da sizi rahatlatacağını düşünüyorum sevgili yükselen akrepler. Ve geldik nisan ayının e, önemli gökyüzü hareketine, yirmi Nisan'daki güneş tutulması. Şimdi bu güneş tutulması yirmi dokuz derecede bir güneş tutulması ve aynı zamanda bir yeni ay. Şimdi güneş tutulmaları altı ay etkili, çok önemli ve bu sizin altıncı evinizde. Demek ki sevgili yükselen ikizler, siz sağlıkla alakalı bir yenilik, yeni bir rutin, belki yeni bir iş ortamı, yeni hizmet ettiğiniz bir alan ya da belki size hizmet eden insanlar değişecek. Bir yenilik var orada. Ve bu tutulmanın etkisi Jüpiter de orada olduğu için daha büyük tabii. Jüpiter orada büyüteç etkisi gösteriyor. Ve burada özellikle e, <clears throat> daha farklı bir bakış açısı bulacaksınız. Belki sağlığınızla, beslenmenizle, rutininizle, kılık kıyafet, yani sabah yataktan kalkıp akşam yatak, yatağa yatana kadar yaptığınız şey değil mi? Rutininiz, her gün yaptığımız şeye biz rutin diyoruz. Demek ki orada bir yenilik var, bir yenilenme var. Ve bu tutulmanın etkisiyle siz yeni bir e, işe, yeni bir hizmet alanına, yeni bir rutine, yeni bir sağlığa, yeni bir beslenme şekline artık tamamen okey diyeceksiniz. Ve burada her şey daha görünür olacak tutulmanın o yüksek enerjisiyle. Aynı gün yirmi Nisan'da da Güneş Boğa burcuna geçecek. Artık aldığınız bu yeni kararlarla siz daha ortaklı, daha partnerli, daha artık biraz da romantik ilişkiler, biraz da eşiniz ya da dediğim gibi partnerlikle alakalı işlere odağınız olacak. Ve orada Boğa tabii, Uranüs de orada. Zaten karşınıza çok farklı sıra dışı insanlar geliyor. Zaman ötesinde insanlar geliyor. Ama orada tabii odağınız artık ilişkiler, ortaklık temalarında yoğun olacak. Ve tabii ki ayı da yirmi bir Nisan'daki Boğa burcundaki Merkür Retrosu'yla kapatacağız. Şimdi Merkür Retrosu on beş Mayıs'a kadar devam edecek. Demek ki yeni bir şeye başlamak için yani yirmi Nisan öncesi, hatta yani on altı Nisan, on beş Nisan gibi gölgesi başlar. Yani yeni bir şeye başlamak için uygun bir zaman değil. Ama burada özellikle yedinci ev temalarındaki bir Merkür Retrosu size ikili ilişkiler ve ortaklıklarla alakalı yeniden bakma, yapılandırma. Çünkü Merkür Boğa'da maddi manevi güvenceye, huzura, sağlamlığa çok önem verir.
Demek ki orada ikili ilişkilere, ortaklıkları yeniden sorgulama, yeniden bakma, bir güvence arayışı var. Düşünce kalıplarınızı değiştirmek için güzel bir zaman dilimi. Geçmişten gelen konuları değiştirmek, dönüştürmek için yeni kalıplar, yeni beynimizde değil mi? Yeni yolları açmak için güzel bir zaman dilimi. Merkür retrolarını kullanın. Kullanın. Yeni bir şeye başlamak için değil. O e, yaptım oldu dediğiniz şeyler bir daha pişip pişip önünüze geliyor ya, ona bakmak için kullanın. Yani bakın orada ortaklıklarda ne, neyi kaçırıyorsunuz? Neyi e, saman altı ettiniz? Neyi yastık altı, halı altı ettiniz? Bakın oralara. Eşinizle, partnerinizle her türlü ortaklıkla alakalı konulara bakacağınız, düşüneceğiniz ve maddi manevi konforunuzu, refahınızı düşünmek için aslında güzel fırsatlar geliyor. Umarım güzel bir ay geçirirsiniz.